Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Online maça çıkacağız arkadaşlar ama bir takım seçeceğiz. Ben de formasını hiç bilmiyorum. Yorumlarda bir arkadaşımız demişti ki Asya 2'de Traktör isimli bir takım var. Özellikle de onun forması için o takımı seçmemizi istemişti. Birkaç arkadaşımızın forma önerisi vardı. Ben ekran görüntülerini aldım arkadaşlar. Zamanla da onları denemek istiyorum. Bu hesapta da 9. klasmandan 7. klasmandan başladık. 4'e kadar geldik ama bu hafta çok zor oyun oynayabildik. Çok, çok fazla takılmalar vardı. Umarız şimdi takılmalar falan olmaz. Dizilim işimiz böyleydi ama ben 43'ü sağ tarafa alayım. Yine böyle Arda Güler ofansif orta saha olarak kalsın. C formunda iki maç oynamıştık. Bir maçta kıpkırmızıydı. Diğer maçta C formundaydı. Takımımızda Asya 2'den Traktör. Temel takım ayarları. Bakalım, ben hiç formasına bakmadım arkadaşlar. Maça çıkmadan önce bakalım hatta. Şimdi buradan Asya Okyanusya. Asya 2 dedi arkadaşımız. Evet, burada olması lazım. Traktör SC. Kırmızı siyah herhalde formaları. İki maç oynarsak ev sahibi deplasman formalarını deneyebiliriz. Kadroyla pek bir oynama yapalım mı? Şöyle baktık. Son giren isimleri de olabildiğince kadroya almaya çalıştık. Şimdi dokunmayalım. İleri üçlümüz, ileri dörtlümüz yeni. Player of the Week'ten de giren isimler var. Bu şekilde oynayalım. Aynen bu şekilde oynayalım. Bir sinyal gücünde rakibimiz var. İlerle diyelim. Ben Wi-Fi ile bağlandım galiba. Evet, mobil veri değil, Wi-Fi ile bağlandık. Bakalım. Yok, rakip geldi. Ben dedim 10 bizi kabul etmeyecek. İkinci, üçüncü klasmanları görmüş bir arkadaşımız. Messi Team, Messi fanı bir arkadaşla eşleştik. Formalara bakalım. Rakip Arjantin milli takımını seçmiş. Ama bağlantı zayıf. Şimdi daha burada kadrolar bile gelmedi. Evet, şimdi geldi. Arda Güler normal. Kenarda formda isimlerimiz var. Şimdilik yeni transferlerimiz olduğu için ileri dörtlüye dokunmayalım. Rakip arkadaş bu şekilde. İyi bir oyuncuya denk geldik. Üst klasmanlara çıkmış arkadaşımız. Kvara'nın 101'lik kartı var. Ferdi Kadıoğlu'nun Fenerbahçe zamanından kartı. Van de Ven, Luis Figo, Roberto Carlos, Schmeichel. Bakalım bizim forvetlerimiz Schmeichel'ı nasıl geçebilecek mi? Arjantin'in forma bu şekilde. Bizim forma bu şekilde. Hangisini seçsek? Bu biraz Başakşehir'e benzettim ama yok, Başakşehir'in renkleri biraz daha farklı. Şu beyazı seçelim. Rakibe de koyu renk verelim. Traktör takımının forması da bu şekilde. Daha önce bu hesaptaki formalarımız da böyle. Bu kalsın. Biz beyaz tonla çıkalım. Formalar bu şekilde. Şort siyah, üstü beyaz. Çoraplar da siyah.
Ha, ben formalara odaklandım. Şutu da çektik bu arada. İlk şutumuz Beckenbauer'la uzaklardan oldu. Kaleci Schmeichel'ı geçmek zor olacak. Morientes ilk maçlarda iyiydi. Son vuruş anlamında çok iyiydi. Adeto alamadı ama top şimdi bizde. Arda Güler'le şutumuz çok sert, kaleci Schmeichel. Arda Güler'in ceza sahası dışından şutları bayağı bir etkili. Biz de 2-3 seviye yükseltmiştik şut gücünü. O alçak gitti. Biraz daha yukarıdan yapmalıydık. Krkić. Ya Morientes. Topu kaybetti. Orada güzel hareketler. Figo. Yapma, kendi kalemize atıyorduk neredeyse. Adamı zor kontrol ettik. Çizgiden çıktı. Çizgiden arkadaşlar. Nasıl ortalayacak? Bojan Krkić'in ortası ama Schmeichel. Yok, Krkić'in ortaları öyle çok da iyi değil. Bojan Krkić. Önümüzü açtık, şutumuz. Schmeichel'ı geçmek zor ama Boyan'ın biraz daha iyi vurması lazım. Güzel orada fake yaptı. Önünü de açtı ama şut çok istediğimiz gibi olmadı. Biraz daha sert vurmalı. Topu biraz yukarıdan atalım ortaları. Az önce alçaktan gitti. Şimdi iyi çizdik. Bir kafa vuruşu, son anda savunma. Erling kanatta çıktık ama hiç şansımız yoktu. Şansı verdirmemek lazım. Önünü kapattık. Eto'o'nun pası. Şurada top isteyen Arda Güler. Arda Güler kaleci. Altı pas diyelim. Şöyle çizdik. Bir kafa vuruşu Morientes. Tam adamına gitti. Çok iyi vuruyor kafaları arkadaşlar Morientes. Biz denediğimiz zaman da ikinci maçtaydı galiba. Yine böyle bir gol atmıştı. Çok iyi yükseliyor. Kafa vuruşları bayağı iyi. Orada pas geçmedi. Lionel Messi.
2 added minutes has been indicated.
Hızlı çıkmamız lazım. Hadi Morientes verdi pası. Tekrardan Morientes'i görelim ama bu pasa Morientes değil. Eto bile yetişemez. Yani pas kötü oldu gerçekten. Şu ana kadar maç iyi gidiyor. Kontrolümüzde bir maç oldu. 5 şutumuz 5'i de isabetli. Schmeichel gol yese bile maç sonu iyi bir derece alabilir. 5 tanenin 4'ünü kurtardı. Eyvah, offside yok. İttirdik ama yetişemedik. Golü gördük kalemizde. Merkezde bir sıkıntı var ama orada bir boşluk verdiler. Rakip de oradan Messi ile çok iyi sızdı. İlk şutunda golü buldu.
Geçmedi. Bir kafa vuruşu çok uzaktan. Morientes. Şuradan bir pas denedik. Eto'ya geçmedi. Çok iyi. Bir kafa vuruşu topu ağlarda. Soldan iyi verkaçlarla gittik. Irvin de güzel ortaladı. Eto da kolay bir goldü aslında. Kaleciye falan vurdurmadı. Schmeichel ama yine de uçtu.
After 90 minutes is number 20.
İyi ki topu ona denk gelmedi. Van Dijk.
Substitution.
York oyuna girdi.
2 added minutes has been indicated.
Şimdi York'a doğru. Hadi York. Gidemedi. Çok kalabalığa girdik orada. Maç bitti. 2-1. Çok sağlam bir rakibe karşı oynadık. Traktör takımının formasıyla yakın çekimde bu şekilde arkadaşlar. Şortu, üstü, renk geçişleri, traktör takımının forması.
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map.
Bu deplasman formasıydı galiba değil mi? Bir de diğer forma var. Bir tane daha maça çıkalım.
Thank you for your cooperation.
Ama şu an Schmeichel'ın derecesini de merak ediyorum. 2 gol yemesine rağmen kaç derece aldı? 6,5 derece aldı. Çünkü bayağı kurtarışı var. Bize baktığımız zaman Samuel Eto'o 7,5, Morientes 7,5. Bu stoperimiz ve Van Dijk 6,5 derece almış. Irwin 6,5 ama Irwin'in tabi asist yapmasından dolayı oldu bu. 3 sinyal gücünde rakibimiz var. İlerleyedik. İkinci rakibimiz geldi. Daha önce ikinci klasmanı görmüş bir arkadaşımız Nezih. 3153 kolektif gücü var. Neymar paketini almış. Messi paketini almış. Bedava epikleri de var. Baresi mesela çok önemli bir isim. Van Buyten uzun boylu kalıplı. Biz diğer formayı seçecektik. Formayı seçmeyi unuttuk. Rakibin kadroya bakarken turuncu formayı seçecektik.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Yine beyaz formayla mı çıkacağız maça? Real Madrid beyazla çıkıyorsa biz diğeriyle çıkarız. Tamam, ben de bu formayı deneyecektim arkadaşlar. İyi oldu Real Madrid'in beyazla çıkması. Şimdi Santra'dan gol yemeyelim. Aha, kaleci çıkarmışım. O yanlışlıkla oldu. Büyük bir hata gelebilirdi. Hadi Irwin. Hadi Irwin. Orada McAllister. McAllister'ın pası. Samuel Eto'o. Ortası. 43. Çok zor bir vuruş oldu. Rakip oyundan çıktı galiba. Evet, rakip oyundan çıktı.
Büyük ihtimalle gelmeyecek. Oyundan çıktı rakibimiz. 0-0'lık eşitlik vardı. O da iyi oynuyordu. Yine kazandığınız yazısını bir görelim. Bir an oynuyor zannettim. Bir kazandığınız yazısını görelim arkadaşlar. Bir maça daha çıkalım biz. Bu formayla oynayalım ama. Bu formayı seçmeyi unutmayalım. Kazandınız dedi. Biz yine bu turuncu formayla maça çıkalım. Sinyal gücünde rakibimiz var. İlerleyedik. Üçüncü rakibimiz geldi. Lazo 49-74. Şu ismi bir denesek mi arkadaşlar? Player of the Week futbolcusu. Bayağı da gol attı. Bir onunla oynayalım. Rakibin kadro efsane bu arada. Yedeklerde de bu isimler. Çok fazla epik futbolcusu var. Park Ji-sung'u pek görmeyiz. Rakip de var. İlginç. Uzun süredir gelmeyen epiklerden bir tanesi. Park Ji-sung'u uzun süredir görmemiştik. Önünü kapatalım dedik kalecimiz. Ama çok takılıyor. Takıla takıla. Bizden de olabilir arkadaşlar. Oyundan da olabilir. Baresi 11 numarayı giymiş. Ama iyi vurdu. Üstüne vurdu. Köşeye vurması lazımdı. Kalecinin üstüne gitmesi avantajımız oldu. Duran top. Arda'yı ben şöyle kenara çekeyim. 6 pas yaptı. Beckenbauer vuramadı ama uzaklardan bir kafa vuruşu Chiesa'yla. Bojan Krkic'e doğru. Bojan Krkic. Krkic. Krkic vuramadı. Arda Güler. Samuel Eto'o. Eto'o'nun vuruşu kaleci. Arda Güler. Ortayı gördük. Samuel Eto'o. Eto'o için basit bir gol oldu. Rakip kalecide çıkınca oraya çok boşaltmıştı. Eto'o da düzgün bir vuruş yaptı. O Player of the Week futbolcumuz da asist yaptı burada. Güzel bir asist oldu. 2'ye aldı rakip hücum düzeni. Samuel Eto'o. Eto'o 2-0. Şimdi rakip hücum düzeni 2'ye alınca daha çok boşluk buluruz biz. Stoperlerin birisi de ileri hamle yapınca merkez boşaldı. Eto'o için çok büyük boş alanlar olacaktır. Santradan gol yemeyelim ama. Van Dijk. Rakipte kalabalık gelecek. Çok uzaktan Chiesa'ya şut. Bomba şut Chiesa mı bu? Ben bu şey zannettim. Maç biletindeki Chiesa zannetmiştim. Şimdi önümüzü açıp şutumuz kaleci Simon. Ben gol zannettim ama önümüzde öyle bir açtık ki top da iyi gidiyordu aslında. Biraz daha sert vurmalıydı. Şimdi başladık.
Çok iyi. Adam golü hak etmişti. Golü de kaydetti. Asistini yaptı. Golünü de attı. Bu adam bayağı iyi arkadaşlar. 15 maçta 9 golü vardı. Ya sonradan da oyuna giriyor ama az dakikalar aldığı da olmuştu. Ben beğendim. Player of the Week. Retegui mesela 99 seviye ama o bende bu kadar iş yapamadı. Bojan Krkić İçeri doğru ben fake yapacaktım, orada takıldı. Sağ çekecektim. Bir çalım malım bir şeyler deneyecektik. Park Ji-sung çok çalışkan bir oyuncu. Park Ji-sung önü açık, şutu savunmamız. Önünü kapatalım. Kalecimiz. Hadi Brent White.
150.
Orada çalımlar denedi rakip ama olmadı. Şimdi pasımız McAllister, çok güzel bir koşu. Uzaktan şutumuz bu kadar da kötü vurmamalıydı. Ben daha iyi bir şut hayal ediyordum. Yoksa giderdik. Aşağıya da pas verirdik. Ece Seaman. Hadi Arda Güler. Hava topuna çıktı, vurdu. Offside. Adamımız offside'a düştü. Arda Güler hala oyunda. Şimdi pasımız. Valverde oyuna girmiş. Geçmedi. Hadi Valverde. Bir kafa vuruşu olmadı.
6 added minutes has been indicated.
Şimdi kontra yiyeceğiz. Orada adamımızın müdahalesi. Geçmedi pas. Morientes döndü. McAllister'a pası. Samuel Eto'o'nun vuruşu kaleci. Dönen top savunma. Altı pas diyelim. Topun başında McAllister. Samuel Eto'o'nun kafası yanağlarda kaldı. Veya şut çekmişiz.
Please, this is the Lost Children's announcement.
10 şut, 7'si isabetli. Rakibin 7 şutu var. 3'ü isabetli.
Laura, kindly contact a nearby member of staff.
Oyuncu dereceleri dediğimizde Costa Curta 6, Simon 5.5, Ruben Dias. Kartlara da bakalım. Bu kartları var. Chiesa bomba şutmuş. Ben şey zannettim, maç biletindeki Chiesa'dır herhalde. Ama bomba şutu bayağı kötü vurmuştu maç içerisinde. Bizde de Samuel Eto'o 7.5. Bu Player of the Week futbolcumuzun seviyesi düşük olsa da bayağı faydalı bir oyuncu arkadaşlar. 7.5 derece. Braithwaite 6, Beckenbauer'un eski kartı 6 derece. Orta sahada kullanıyoruz bu aralar. Arda Güler çok hareketli. Klasik 10 numara ama inanılmaz koşuyor rakip ceza sahasına. Çok fazla koşu atmakta. Bayağı iyi bir kart olmuş Arda Güler'in kartı. Biz biraz daha değişik fullledik. Az bir şey hız bastık. Şut bastık. Van Dijk'ın eski PES zamandan kalan kartını şimdilik kullanıyoruz. İleride Renkli kart stoper geldiğinde ya da Epic olur, Player of the Week olur, o isimlerle değiştirebiliriz. Traktör takımının her iki formasıyla da maça çıktık arkadaşlar. Arkadaşlarımızın yorumları vardı. Ben SS almaya çalışıyorum ve fırsat buldukça da o formaları denemeye çalışırız. Bir yandan da futbolculara değinecek olursak arkadaşlar, Morientes, Eto, Krkic yüksek seviyeli epic futbolcular. Eto oyunun en iyi forvetlerinden bir tanesi. Morientes'in de şutları bayağı iyi. Kafa vuruşları çok etkili. Ayağıyla da vurduğu zaman etkili vuruşları olan bir isim. Hızlı değil. Top sürme noktasında sıkıntıları var. Topla olan o ilişkisi zayıf ne yazık ki. Arda Güler'in kartı bayağı iyi. McAllister'ı Player of the Week'ten çıkardık. O da iyi. Kovacic kenarda ama onu da oynattığımızda o da formda. Bu ismimiz gerçekten çok faydalı. Maç sayısı 18 dese de arkadaşlar maçların öyle tamamını falan oynamıyor genelde. Ya oyuna sonradan girdiği de oluyordu. İlk 11 başladığı da oluyordu. Çok faydalı oynadı. Diğer mesela Retegui de geldi. Aynı maç sayısında oynattık. Benim oyunuma uymadı. Bu futbolcumuz fırsatçı golcüydü. Retegui öyle değildi. Ben genelde fırsatçı golcülerle oynamayı daha seven birisi olduğum için tam benim oyunuma uygun bir isim. Rummenigge'nin PES zamanından kartı da şimdi hani diğer oyunculardan dolayı çok fazla forma şansı veremiyoruz. Otomatik oyuncu değişikliği zaman zaman oyuna sonradan dahil ediyor ama bayağı bir etkili bir kart. Rummenigge'nin her kartı oyunda gerçekten etkili. York da o da çok iyi oynuyor arkadaşlar. Normalde ilk 11'imizin oyuncularıydı. Şimdilik gelenleri hep denediğimiz için Eto'yla Morientes'le Krkic'le oynamaya devam ederiz. Bir yandan da bu isimleri kendi görüşlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Braithwaite yoklukta gidiyor. Gerçekten takımımızda çok fazla stoper futbolcusu olmadığı için şimdilik kullanıyoruz. Bu klasmanlarda iş yapar ama yukarı klasmanlarda çok kullanamayacağımız bir isim. Sizler de takımların formalarıyla alakalı yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Konami formaları da güncellediği için birçok takımın forması güncellendi. Şu takımın forması çok güzel. Şu takımın forması da çok kötü. Hani kötü anlamında da belki denemeler yapabiliriz. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.